Şimdi Twente takımı yarı sahamıza yerleşme çabası içerisinde. Çiölü yerden bir pas şimdi. Tehlikeli geliyorlar. Vlap döndürmeyelim orada. Sağ kanada pas. Şimdi ceza sahası içi yerden bir pas. Gol şansı direkten döndü. İkinci pozisyon topu ağlara gidiyor. Direkten dönen topu maalesef savunmamız uzaklaştıramadı. Orada takip edemedik. Yani çok rahat geldiler.
Evet.
Çok rahat pas yaptılar. Çok rahat vurdular. Çok rahat takip ettiler.
Szymanski köşe vuruşunu kullanmaya gitti. 32. dakikadayız. Yanına sokulan Tadic var. Sebastian Szymanski. Ceza sahası içerisinde 5 oyuncumuz. Szymanski kale alana doğru gönderdi yakın direkte. Kafayla uzaklaştırdılar. Fred kafayla topu yeniden Szymanski'ye indirdi. Szymanski baktı ceza sahasına. Yaptı ortayı penaltı noktasına doğru. Bir kafa gol!
Gol! Gol be! Gol be!
Gol, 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 gol!
Mükemmel gol be! Harika bir gol.
Harika gol, harika gol, harika gol.
İşte bu be!
Harika gol.
Çok güzel bir kafa vuruşu.
Szymanski'den orta. Ceza sahasının hemen içinde. Topa çok iyi yükseldi. Ve kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi Oosterwolde.
Oosterwolde mi o? Baskıyı yaptık. Kent prese gitti. Batshuayi de katıldı. Unnerstall. Unnerstall uzaklaştırmak istedi. Girdi araya. Batshuayi, top yine onlarda kaldı. Şans anı. Oradan iyi çıktık.
Bravo, bravo, bravo Mert Müldür. Hocam, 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 hocam.
Oo, hocam çok sert. Hocam kartın nerede hocam?
Hocam bunu çıkartacaksın. Bunu çıkartacaksın.
Hocam sarıyı çıkardı. Ama bu çok sert Serhan.
Evet.
Yani biraz zorlasan kırmızıya gider bu. Hocam kırmızı.
Dur sağ çaprazdan ceza sahasına.
Bak sana yemin ediyorum kırmızı. İzle bunu.
Hocam bu kırmızı kart.
Bak bunun sarısı yok bunun.
Hocam VAR'ın çağırması lazım. Bunu VAR'ın çağırması lazım.
Bunun sarısı yok.
Bunun sarısı yok. Bunu VAR'ın çağırması lazım.
Hocam bak arkadan bir de basma var.
Evet.
Yani çelme değil bu.
Basıyor, basıyor. Değil. Kaval kemiğine, kaval kemiğine evet.
Tehlikeli bir atak.
İzlemeye gidecek.
Hocam var.
Evet, izlemeye gidiyor.
İzle bunu hoca. Bunu izle hoca.
İzlemeye gidiyor.
Bunu izle hoca. Bu kırmızı hocam.
İzlemeye gidiyor. Bu kırmızı hocam bu.
Hocam bu kırmızı.
Kırmızı kart bu.
Dünyanın her yerinde kırmızı.
Evet.
İngiltere'de de kırmızı. Japonya'da da kırmızı bu.
Hocam kırmızı bu. Gitti karşılaşmanın İngiliz hakemi Andrew Madley pozisyonu izliyor.
Yani bak her şeyden önce kasıt var. Serhan kasıt var. Basma var. Her şey var.
Andrew Madley şu an pozisyonu izliyor.
Bak burada bu açı değil bu. Doğru açı değil bu. Bu kırar bu. Bu kırar bu.
Pozisyonu izliyor. Mert Müldür'e rakibinin yaptığı müdahale için ve oyun alanına doğru dönüyor Andrew Madley.
Ya başka açı yok mu? Taban taban. Sarı iptal et hocam.
Bakalım sarıyı iptal edip kırmızıyı gösterecek mi?
Sarıyı iptal et. Seni çağırdılar.
Evet, izledi.
Döner kırmızıya.
Evet, sarı kart iptal diyor.
Döner kırmızıya.
Sarı kart iptal diyor.
Döner kırmızıya. Regeer.
Regeer 8 numaralı formasıyla sarı kart iptal diyor karşılaşmanın hakemi ve kırmızı kartını çıkarıyor.
Sarı yok. Bravo sana hoca. Bravo sana. VAR odasına helal olsun.
Bak.
Ben sana ne dedim maçtan önce?
Evet.
VAR olmasa gitmişti.
VAR olmasa gitmişti.
Kırmızıyı yemişti hakem.
Gitti, izledi ve sarı kart kırmızı karta döndü.
İrfan pas bekliyor. Osayi şimdi İrfan'a bıraktı. İrfan Van Horenbeck ona baskıya gelmişti. İrfan'dan harika pas. Osayi topla ilerliyor. Osayi ceza sahasına yaklaştı. Osayi ceza sahasına girdi. Son çizgide şimdi Osayi Samuel. 3 oyuncu önünü kapattı. Osayi kaybetmedi topu. Bıraktı İrfan'a. İrfan baktı ceza sahasına. Geriye döndü İsmail'e. İsmail. İsmail'den pas şimdi yeniden Osayi'ye. Osayi. Osayi orta şansı aradı. Yerden pas İrfan'a. İrfan son çizgi. Osayi kale alanı çevirdi.
Yere. Szymański!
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 Szymański! Szymański! Szymański!
Szymański! Gol ve Szymański!
Gol, gol, gol Szymański!
Gol ve Szymański! Gene attı Szymański.
Yine attı Szymański.
Osayi! Sen çok büyüksün Osayi.
Bravo.
Bravo İrfan. Harika bir duvar pası. Ardından ortaya çevrilen top.
Szymański.
Doğru yere gitti Szymański. Mükemmel vurdu Szymański. Szymański 4 gol. Szymański 4 asist. Bu maçta 1 gol 1 asist. Szymański şiir gibi top oynuyor. Şimdi Fred. Sol çizgide yine Ferdi var. Tadic. Tekrar Ferdi.
Haydi Ferdi.
Gitti Ferdi.
Yaparsın Ferdi.
Çevirdi Ferdi. Şut ve gol!
Gol!
İrfan!
İrfan! İrfan!
İrfan!
İrfan! İrfan!
İrfan! 3 oldu.
İrfan! 3 oldu. Bravo İrfan Can Kahveci.
Ferdi gitti. Bıraktı İrfan'a.
Bravo Ferdi.
İrfan köşeyi buldu. İrfan Can Kahveci. Fenerbahçe 3, Twente 1, arka arkaya goller. Twente yıkıldı. Twente yıkıldı. Kadıköy'de Fenerbahçe'nin şovu var.
Yani bu sene
3 istiyoruz dedik ama daha da olur mu? Fazlasını istiyoruz şimdi de.
oynadığımız neredeyse tüm karşılaşmalarda sevgili Kıvanç biliyorsun ki böyle 3 dakikada 2 gol, 4 dakikada 2 gol hep yaptık.
Yaparız. Tempoyu artırırsak yaparız.
Yine tempo yaptık ve yine 3 dakika içerisinde 2 gol bulduk.
Yıllarca güçlü. Tadic. Yaptı presi Tadic. Taç bizim. Taç bizim. Bravo Tadic. Attı tacı. Dzeko'ya. Dzeko. İçeride Dzeko. Sakladı Dzeko. Çevirdi Dzeko.
Haydi İrfan yaparsın.
Haydi İrfan. İrfan önüne aldı. İrfan!
İrfan!
Gol! Gol!
İrfan! Bravo!
İrfan! Şov yapıyor.
Bravo!
Şov yapıyor ikinci golü.
Müthişsin.
4 oldu 4.
Müthişsin İrfan Can Kahveci.
Dzeko'nun asisti.
Bravo.
İrfan'ın golü. Kadıköy'de ses kalmadı ses. Dördüncü gol. Ceza sahasına etkili orta ama İrfan Can için çok kolay top.
Sağ İrfan Can Kahveci gitti.
İrfan Can Kahveci atar mısın? Atarsın sen onu. Geçer mi savunmadan? İrfan Can kontrolü iyi yaptı. Destek lazım. Ver desteği. İrfan Can kaybetmedi, müthiş verdi.
Bravo.
Haydi geliyoruz. Son ataklar, son şanslar. Yap şunu artık.
Haydi Osayi.
Osayi İrfan'ı bekledi. Verdi İrfan'a. İrfan yerden çevirdi. Osayi yerde penaltı.
Penaltı mı?
Penaltı. Penaltı.
Penaltı!
Penaltı.
Penaltı!
Penaltı.
Penaltı!
Osayi penaltı.
Bravo Osayi Samuel. Bravo Osayi Samuel.
Verdi penaltıyı. Osayi 5 istedik. 5 istedik.
Beşinci golü istedik.
5 istedik. Osayi sana helal olsun be. Bir asist yaptın. Bir penaltı yaptırdın. 90 artı 3 oldu. 90 artı 3 oldu.
Haydi Tadic.
İşareti bekliyoruz. Tadic geldi. Tadic geldi. Tadic vurdu.
Tadic!
Tadic on fire.
Dušan Tadic. 5-1 oldu.
5-1 ile gideceğiz Hollanda'ya.
Müthiş. Dušan Tadic topu ağlara gönder.
Tadic on fire. Tadic on fire.
Tadic on fire.